Sayın seyirciler, Türkmenistan'la Türkiye arasındaki ticari ilişkiler görüşüldü. Türkmenistan'ın ekonomiden sorumlu devlet başkan yardımcısı Serdar Berdimuhamedov, Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la bir telefon görüşmesi yaptı.
Türkiye ile Türkmenistan arasındaki ticaret hacmi iki bin yirmi bir yılının ilk on bir ayında bir milyar dokuz yüz on bir milyon dolara ulaştı. Aynı dönem Türkmenistan'ın Türkiye'ye ihracatı yüzde elli artarak kırk dokuz milyon doları aştı. İki ülke arasında güvene dayalı ticaret ilişkilerinin artması memnuniyet yarattı. Türkmenistan'ın ekonomiden sorumlu Devlet Başkan Yardımcısı Serdar Berdimuhamedov'la Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanı Mehmet Muş bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Taraflar ticaret ve tekstil endüstrisindeki ortaklıkların daha da genişletilmesi konusunda da görüş alışverişinde bulundu. Serdar Berdimuhamedov, ticareti geliştirmek için transit koridorların ve hava yollarının verimli kullanılması başta olmak üzere ulaşım sektöründe işbirliğinin geliştirilmesinin önemini vurguladı.